KKTC'de seçimler bitti. Yeni Cumhurbaşkanı KKTC'nin Ersin Tatar oldu. Peki Türkiye Ersin Tatar'ı neden bu kadar istedi? 1. Seçimden önce ilk seçildiğimde ilk işim Türkiye ile istişare etmek olacak vaadinde bulundu. 2. Türkiye ile ekonomik bağ planlıyor ancak bunu iste, al, sonra da dağıt olmadığını vurguluyor. 3. 74 Barış Harekatı'nı takvimden çıkarmıyor. KKTC'nin bu sayede var olmaya devam ettiğini savunuyor. 4. KKTC Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı'nın Türkiye karşısındaki tutumunu spekülatif olarak tanımlıyor. 5. Kapalı Maraş'ta Osmanlı mülkiyetlerini tespit ettiriyor. Vakıflar İdaresi'nin haklarını tescilliyor. 6. Türkiye'nin adaya asma borularla Anadolu suyunu buluşturmasını asrın projesi olarak tanımlıyor. 7. Barış Pınarı Harekatı'na destek veren ilk liderlerden biri ve Mehmetçiği operasyonda destekliyor. 8. Kuzey Kıbrıs'taki Türk askeri varlığının adadaki barışı ve güvenliği sağladığına işaret ediyor. 9. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetini destekliyor. Petrol, hidrokarbon çalışmalarını takip ediyor. 10. Adada garantör ülke tartışmalarına Türkiye'nin etkin garantisi kalkamaz düşüncesiyle bakıyor.